Soğuk bir İstanbul sabahından herkese günaydın. Bugün bir maç hikayesiyle birlikte karşınızda olacağız. Samsunspor'un Fenerbahçe deplasmanı var. Biz de bir Samsun geleneğini canlandırarak genelde yaptığımız gibi İstanbul'da da olsa maç öncesi kıymalı pide, Samsun pidesi yeme düşüncesiyle arkadaşlarımızla bir araya geleceğiz. Şimdi oraya doğru hareket edeceğim ben de. Oradan görüntüler mutlaka paylaşırım. Önemli bir maç. Yani aslında bir maç öncesi videosu yaptım. Konuşulan ulusal medyada da az önce mesela yoldayken radyoda e, maç konuşuluyordu. Yani maçla ilgili görüşler vardı, e, paylaşımlar var. Doğal olarak ligin lideriyle, ülkenin en fazla e, taraftarı olan takımlarından birisiyle oynuyoruz. Popüler bir maç, reytingi olan bir maç. Zaten ev sahibi tarafın bütün biletlerinin tükendiğini gördük. Bizde de en son altı yüz elli civarında bilet tükenmişti. E, dokuz yüz on lira bizim için yüksek bir bedel. Yani İstanbul takımı tutanlar için normal, kendi taraftarına da pahalı bir bilet bedeli belirlemişti Fenerbahçe. Şimdi tabii maç heyecanı ufaktan sardı. Maçın favorisi Fenerbahçe, yani öyle görünüyor. Ancak daha önce söylediğimi yine söyleyeyim. Biz yani yenilebiliriz fakat hiç öyle fark yeriz, rezil kepaze oluruz öyle bir düşüncem yok. Çünkü oyun yapısı olarak Fenerbahçe'ye yakın bir oyun oynayan, yani kurul, kurgu ve diziliş anlamında bir takım var. Beraberlik, yani benim mantığım kaybedeceğimizi söylüyor. Ha, problem mi? Değil. Taraftarlar için bunlar zaten problem değil. Fakat bir beraberlik alırsak çok güzel olur beraberlik. Şu anlamda lige bir hava katmış oluruz. O bir saatlik boşlukta bile akşam oynanacak Trabzonspor Galatasaray maçı o şampiyonluk yarışında dengeleri değiştirebilir falan. Ha, bizi aslında bu hiç ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren kısmı Samsunspor Kadıköy'de Fenerbahçe'ye çelme taktı veya Fenerbahçe'den puan aldı veya Fenerbahçe'ye mağlup etti cümlesini duyabilmek. Yani biz işin o kısmındayız. E, zaten sosyal medyada da e, ya bu İstanbul takımı taraftarları dünyayı kendilerinin etrafında döndüğünü zannediyorlar. E, işte iyi oynayacağız, kazanmak istiyoruz dediğimizde ee, zaten işte Galatasaraylısınız. Ya mağlup oluruz herhalde, pek şansımız yok dediğimizde ee, zaten Fenerbahçelisiniz gibi böyle saçma sapan şeylere maruz kalıyoruz. Biz hiçbiri değiliz. Biz Samsunsporluyuz. E, elbette ki şartlar ne olursa olsun takımımızın kazanmasını istiyoruz. Şimdilik bu kadar. Pide'de görüşürüz. Ondan sonra da statta görüşürüz inşallah. Hoşçakalın.